Günaydın arkadaşlar. Yeni bir günden merhaba. Oo, ışık çok kötü burada. Ne yaparsınız, iyi misiniz? Anneme geldim. Benim vazgeçilmez yerim. Annem. Bakın size ne göstereceğim. Arkadaşlar size patatesleri çıkarırken zaten demiştim ya video çekeceğim diye. Bakın. Babam şimdi patatesleri çıkarıyor toprağın altından. Bunlar niye böyle küçücük?
Cinsinden. Cinsleri böyle bunların.
Allah'ım ya.
Bunlar haşlamalı küçük küçük. Biraz da kalması gerekiyormuş da.
Kimin karnını doyurur baba bu?
Bunlar cinsi böyle. Bunlar haşlamalık sadece.
Minicik.
Biraz daha kalması gerekiyormuş da biz erken davrandık.
Çok küçük arkadaşlar. O kadar küçük ki. Serçe parmağım şu kadar yani. <laughs> Bayağı da çıkıyor ha derinlerden. Bakın. <laughs> Bakın babamın çiftliğine. Bir dönüm arazi arkadaşlar. Hani burada ne kadar vardır? Sinekler oldukça fazla. Bakın, bakın. Şurada da var. <laughs> Ay Allah'ım ya. Küçücükler. Şuna bakın arkadaşlar. Hey yavrum benim. Bu oyuna gitmemiş. Bu enine gitmiş.
İki tane yedik.
Gel gel Aslı.
Ay kaşınıyorum.
Gel gel. Dur bakalım çıkacak.
Ne?
Şuraya bak bakalım çıkacak mı buraya?
Millet altın arar, biz patates. Aha. Aha da bir tane. Baby patates deniyor değil mi bunlara?
Hı-hı. Haşlamalık.
Bir tane çıktı çıka çıka.
Tam olgunlaşmamıştı. Bir tane de burada kesmişiz.
Niye kesmişim baba onu?
Görmedik.
Aha şurada var bir tane bak. Görmedin mi bunu? Çok küçükler ya. Bunlar da baksanıza yenmez ki.
Biraz daha kalması gerekiyor işte.
Erik kadar.
Bunu öyle yiyeceksin işte.
Alayım mı onu da?
Al at. Yiyecek.
Baba yavaş.
Bu porsmuş. Porsukları almıyorsun herhalde.
Yok ama bak kocaman görüyor musun?
Bu neden? Kabuk.
Bunlar diktiklerimiz. Bak. Bunlar önceki analar. Bunları kesmedikleri için keselermiş, bunlar olacakmış. <clears throat>
Aha orada da var bir tane şu. O ne? Kabuk.
Hı hı.
Aha. Hı hı.
Çıkıyor böyle bak.
Ama bu da buruşuk.
Bu eskilerden. Bak. Bak ne kadar çıktı. Bir patatesten bir sürüden oluyor.
Üf, bok kokuyor ya burası. Pis kokuyor. Pis kokuyor bura. Burada bir tane domates vardı. Allah'ım. Bakın. Canlar, annemler şuradaki erikleri topladı. Hoşaf yaptık. Bakın. Buranın eriği güzel oluyor. Dumbara dumbara dumbam bam. Keyif kahveleri içildi. Arkadaşlarım, bakın topladığımız patatesler haşlamada şu an. Bakalım ne yapacağız bunlarla. Büyük ihtimal salata ya da böyle haşlayıp tuzlayıp yeriz.
Çay gelecek.
Canlar, bugün torpilliyim. Anam ve babam hazırladı vallahi kahvaltıyı. Allah razı olsun. Bu bişkom ben seviyorum diye patlıcan öldürme yaptı. Bunun tadını bilenler yoruma yazsınlar. Allah et gibi tatlı tatlı oluyor. Bakın burada kim var? Bu ne? Bu ne şimdi? Şimdi patates mi? Ha? Oo, bunu biraz yemişler sanki.
Onu şunları tuz ekip kabuğuyla yiyeceksin.
Bu biraz bu delik bu.
Onu şey yaparız.
Bu delinmiş.
Hayır. Hayır.
O kurtlara nasipmiş. Tırtıllara. Hadi beraber yiyelim arkadaşlar.
Hadi yiyelim bakalım. Ekmeğimizi alalım. Gelsene yanıma.
Baban gel.
Oo.
Özlemişsindir sen patlıcanı.
Evet. Şöyle.
Tuz az olabilir, ekersin.
Devam. Çatalımız burada. Esmerleşmiş miyim arkadaşlar?
Ekeyim mi tuz?
Tadına bakmadım ki daha.
Çay içiyoruz.
Tabii ki de. Çay içilmez mi ya? Bakalım nasıl olmuş. Bunu babam güzel yapıyor. Bunu ben ilk defa babamdan görmüştüm arkadaşlar. Gerçekten bu adam bunu nasıl yapıyor ya? <laughs> Biz annemle yapıyoruz arkadaşlar da böyle olmuyor. Babam aslında aşçılık okusaymış.
Kaydı.
Değil mi anne? Babamın eli lezzetlidir. Güzel yapar. Şimdi de kendine et yapıyor. Bu adam bu işi biliyor değil mi arkadaşlar?
Kavurma tutuyor kendini.
Biz kahvaltıda patlıcan yiyoruz. O et. Maşallah. Sen bak.
Sıcak mı?
Şu baby patateslerden de yiyeceğim. Kabuksuz mu yiyecek, kabuklu mu?
Kabuklu da yiyebilirsin.
Söylüyor.
Soya da yiyebilirsin.
İşte geliyor.
İşte geliyor milli yemek.
Neydi baba o şarkı vardı bir tane.
İşte gidiyorum. Bir şey demeden.
Yok yok o değil. <laughs> O değil.
O değil mi? Ne?
Minik Serçe'nin şarkısı.
Cumhurbaşkanına mı söylüyorlardı bir şey diyorlar. Çok güzel.
Yani soya yemek istersin böyle
Böyle soğanlı bir tadı var. Bak kokusu da bir kok. Bak bir kokla. Soğan gibi kokmuyor mu? Soğanlı gibi.
Hmm. Yanaşma sen şöyle.
müthiş tadı var. Ondan.
Oha, çok güzel. Ben böyle beklemiyordum onun tadını.
Sanki ilk defa patates yiyorum ha.
Şey yap bak, şuraya tuz yapayım sana. Bandına buraya. Hı.
Ay çok güzel. Keşke siz de yeseniz.
Bandır tuza. Hı. Tamam.
Çok lezzetli. Güzel. Baba ellerine sağlık. Gene tam kararında yapmışsın ha aşkım. Nasıl yapıyorsun sen bu işi?
Aynen söylemeseydi. <laughs> Hmm.
Unuttuydun he? Patlıcanın varlığından haberi yok babam.
Koku aldım çünkü.
Ha?
Patlıcan koktu.
Ha, yanıyordu. Ama güzel olmuş.
Hı hı.
Tam yanık değil.
Kızarmış yani.
Hmm.
Şeker attım çaylara.
Alabilirsin kızım.
Yok baba sağ ol. <laughs> Hı hı. Özellikle şu küçükler güzel. Ben bunların daha böyle şey olmasını beklerdim. Hani böyle erikler küçük olur da böyle daha tatlanmaz ya. Sasuk bir tat olur. Öyle bir tat bekliyordum ben bunlardan.
Bunların cinsi zaten küçük.
Hani tatsız bir şey zannettiydim. Daha olmamıştır zannettim ama. Ya çok güzel.
İşte sana
La çok güzel ala vallahi la o.
Hem de yeni topraktan çıkmış.
Bunu tadını bilmeyen anlamaz şu an beni.
ne arıyor? Neyse de attım ben çaya.
Şeker attın mı?
Asit de olsa diyordum topladığımızda.
Bak olduk.
Hı hı.
Kısmet varmış nasibi.
Aynen. Daha biz öbür tarafı da yapmadık. Bu size gösterdiğim diğer uç taraf canlar. Videoda çektiğimiz vardı babamla. O videodaki yer değil bura. Değil mi?
Hı hı.
Baba ye.
Garaj tarafına da ekmiştik ya.
He, garaj tarafı. Baba sen de çık. Babam çok güzel yemek yer arkadaşlar. İştah açar.
<laughs>
<laughs>
Adam yemek yerken zevk alıyor.
Hı. <clears throat> Ben yemek yerken iştah olmayanın iştahı açılır.
İster.
Yemek yemede üstüme yoktur yani.
Karıştırdım değil mi?
Ekmeği böyle böldün mü?
Hani az ekmişsin.
Hı?
Az ekmiş.
Şeker az mı?
Ben çok şekerli seviyorum.
Yeter mi?
Zaten evet 40 yılın zaten başı bir.
Bir bardak çay içiyorsun.
Yani onda da içeyim biraz şekerli değil mi canlarım? Babam et yiyor, et.
Kavurma.
Biz vejeteryan. Babam Allah'ına kadar etçi.
Ete borç.
<laughs>
Ete borcum.
Patlıcan da ek değerinde.
Güzel. Baba ye bundan.
Sen ye. Tuzun var mı?
Kimin?
Masasını da buraya dökeyim. Sen de buraya bak.
Hı hı. <clears throat> Minik patatesler.
Lezzetli.
Çok lezzetli ya. Baba acaba gözden kaçırdığımız var mı toprakta?
<laughs>
Millet altın arar, biz patates.
Olabilir.
Ben baktım. Birkaç tane vardı, onları aldım.
Tuzun üstüne soyuyorsun. Varsa tuz ektim oraya. Öyle soysun ki.
Soyun soyun, kabukları şey kalın. Çok güzel değil mi baba?
Hı hı. <clears throat> Harika bir şey.
Bir de böyle lokmalık ya. Çok güzel.
Tek lokmada bitir yani.
Ha, bölme derdin yok, kesme derdin yok. Pratik. Tam tembellere göre. <laughs> Bu şey mi? Bahçenin mi?
Hı.
Bahçeye ekmedik patlıcan.
Kavun keselim arkadaşlar. Bakalım nasıl çıkacak.
He? He? Ne? Evet. Biliyorum. Ben almam ki onu. Yok yok, ben almam BİM'den zaten.
İsmi ne abi?
Mayhoş yapıyor.
Salçanın ismi ne?
Mayhoş yapıyor o yemeğe, BİM'in salçasını.
Geçen de buraya baksana evde de mayhoş gibi dedim. Kuru getirmiş mayhoş.
BİM'in salçası öyle. Onun için yengemin yanında almıyor BİM'den salça.
Niye yiyesim gelmiyor bana. Gelmiyor.
Ta, Tokaş, Öncü. Ben hasreti aldım.
Güzel çıktı arkadaşlar.
Şu masaya götürsün. O sandalye çok senin ya. Atsak mı?
Lan bu ya. Sağlam değil mi?
Ha?
Sağlam değil mi?
Sağlam da.
Benim üzerine yeniden bir tane şey yap. Yok ya, işlemez.
Yok be, kediler mediler işemiştir o şimdi.
Yok lan, kedi işer mi lan? Kedilerin oralara işemez.
Nereye koyacağım onu?
Yok oğlum. Yani bir kılıç yok.
Aşağı bir şey yaptı onu.
İşemez işemez, yapabilirler.
Ayşegül alacaktı onu almadı. Paslandı orada. Aha, poşet aldı.
Çok mu olmuş?
Hmm. Çilekleri yedin mi sen?
Yok.
Onu suya koydum. Onu inmiş şeyle.
Kavun yiyeceğim ben de sen. Akşam yemeği telaşına başladım arkadaşlar. Annem de şu şekilde haşlanmış, yani pişmiş et var. Büyük ihtimal bu. Bunu et sote yapacağız şimdi birlikte. Böyle bir şarja takayım. Şöyle koyalım. İlk önce bir su içelim. Ben soğuk su içmeye başladım.
Of. Soğan, biber koyacağım canlar. Şöyle biberlerimi getireyim hatta. 4 tane biber. 2 kelle de soğanım var. Sizi daha yakına mı alsam ya? Bir de şöyle domates. Biraz da sarımsak. Şunları bir doğrayalım. Suyumuzu içelim. Şimdi bunu şuraya da yapsak olur herhalde. Güzelce bir doğrayalım.
Akşam yemeğinde sarma da var bu arada. Bir de soğuk çorbamız var arkadaşlar. Ben çok seviyorum soğuk çorbayı. Şöyle doğruyoruz. Soğanlarla biberleri bir atıyoruz. Yani ben öyle yapıyorum. Bana göre ikisi aynı sertlikte çünkü. Şu karpuzu da yiyecektim ama kaldı. Ay, gelişi güzel doğrayabiliriz. Sote olacak zaten.
Ah, yanıyorum. Çok yanıyorum. Sarmamız bu şekilde pişti. Bir de bunu şimdi yapacağız canlar. Buna şöyle bol yağ koyalım. Yeterli. Bunu alalım. Buradan onu koyacağım. Arkadaşlar yemeğimin son hali bu şekilde. Soğanla biberi ve sarımsağı ben kavurdum. Sonra salça koydum. Sonra domates koydum. En sonunda pişmiş etleri içine attım ve sırasıyla tuz, acı biber, kırmızı toz biber, karabiber ve kekik koydum bebeklerim. Böyle birazcık pişecek bu. En azından şu yağlı görüntü var ya, onlar birazcık erimesi gerekiyor. Daha sonra bize afiyet olsun inşallah.